Merhaba arkadaşlar, bu eğitim videomuzda radyus komutuna bakacağız. Yani çizim ortamındaki radyus komutuna basacağız, bakacağız. Ee, X, Z X düzlemini seçip çizim açalım önce. Bizi çizim ortamına götürsün. Yani geometri bölümüne, çizim araçları kısmına ulaşabilelim. Önce manuel olarak oluşturacağım. Bakalım manuel nasıl bir radyus oluşturabiliriz. Autoline komutuna girdim. Mesela şöyle ilerleyebiliriz değil mi? Bir tane çizgi çektim. Daha sonra geldim. Şu kısma yay komutunu kullandım. Sonra tekrar çizgiyle devam ettim. Tekrar yay komutuna geçiş yaptım. Sonra tekrar çizgi komutuna girdim. Şu şekilde devam ettirdim. Onayladım. E S C yaptım. Komuttan çıktım. Ne yapabilirim? Buradaki bölümde aslında çizim ilişkilerinde kullanabilirim. Manuel bir radyus oluşturmuş oldum aslında. Şuraya gelip teğetlik ilişkisi verebilirim. Buradaki bölümlere de teğetlik ilişkisi verebilirim. Tamamladığımda manuel radyus oluşturabiliyorum. Ama bir de e, geometri bölümünün içerisindeki radyus komutunu kullanabilirim. Bunun için dikdörtgen komutundan merkez noktası ile dikdörtgen komutunu seçtim. Şöyle bir yere bir dikdörtgen komutu oluşturalım. Dikdörtgen çizmiş olalım. Buradan da radyus komutuna girdim. Şimdi iki tane seçenek karşılıyor beni. Biri tekli seçim yapabileceğiniz bölüm. Diğeri ise e, tek seferde tek bir köşeyi ya da dört bir köşeyi ya da tüm köşeleri seçim yapabileceğiniz radyus seçeneği. Şimdi ilkiyle başlayalım. Bakın burada üç tane de farklı seçenek var. Şimdi buradaki bölüme geldim. Şöyle biraz mouse'un orta tuşuna basılı tutarak aşağıya aldım. E, ruler'ı yukarıya doğru, ileriye doğru sürükledim. Yakınlaştırdım. Daha net görebilelim diye. Nesne bölümünü aslında ne yapıyoruz? Radyus vereceğimiz köşeleri seçiyoruz. Öncelikle geldim, yarıçap değeri on olarak kalsın. Bakalım kırpma elementi bir, kırpma elementi iki ile birlikte nasıl bir e, radyus oluşturacak? Şimdi geliyorum, bu üçü seçiliyken dört köşede her birini iptal ederek bir seçim yapmış olacağım. Hepsi seçili, onluk radyus oluşturacağım. Buradaki çizgiyi seçtim. Bakın çizgiler kırmızı oluyor. Buradaki çizgiyi seçtim. Ne yapmış oldu? Şuradaki bölüme teğetlik ilişkileriyle birlikte radyus getirmiş oldu. Daha sonra kırpma element biri iptal ettim. Diğer köşeye aynı şeyi uygulayacağım. Birinci çizgiyi seçtim. İkinci çizgiyi seçtim. Bakın burada bu kez ne yaptı? Şuradaki, burada bakın yok. Sadece hayali çizgiler var. Orta noktasını bulabileceğimiz, radyusun merkezini bulabileceğimiz. Bu yukarıdaki ikinci seçtiğim, ilk seçtiğim çizgi ne yapmış oldu? Ekranda kalmış oldu. Tekrar buradan geldim. Kırpma elementi ikiyi iptal ettim. O zaman ne yapabilirim? Birinci noktayı ve birinci çizgi ve ikinci çizgiyi seçtiğimde e, aslında alt kısma radyus oluşturmuş ve kenarları da bırakmış oluyor. Böyle şeyler de gerekli olduğu için buradaki bölümlerde oluşturacağınız kısımda bu seçenekten e, verim alabilirsiniz. Daha sonra devam ettim. Koşullu kesişme özelliğini kapattım.
Koşullu kesişme özelliğini kapattıktan sonra buradaki köşeyi seçersem ne yapmış oldu? Bakın şöyle. Hem buraya hem buraya teğetlik ilişkisi vermiş oldu. Hem buradaki noktayı bırakmış oldu. Hem buradaki e, radyus komutunu kullanmamızı sağlamış oldu. Çizim ilişkileriyle birlikte getiriyor. Devam edelim. Şöyle yapalım. Bu kez de diğer toplu seçeneğe bir bakacağım. Ee, bununla ilgili şöyle yapabiliriz. Mesela bir, bir tane daha dikdörtgen oluşturayım şuraya. Şöyle bir dikdörtgen oluşturdum diyelim. Kapattım. Şöyle getirdim. Hatta şu dikdörtgenin merkezin, merkezinden de tutup ne yapabilirim? Şuraya taşıma işlemi de gerçekleştirebilirim. Hı. Şöyle. Hepsini seçtim. Şuradan taşıdım. Biraz da küçültelim. Hepsini seçip şuradan küçültüp yukarıya doğru taşıma işlemi gerçekleştirebilirim. Devam edelim. Tekrar radyus komutuna geldim. Ee, buradaki bölümde istersem akıllı ölçülendirme komutuyla ne yapabilirim? Buradaki bölümleri ölçülendirebilirim. on değerini verebilirim. Ya da on değeri verilmiş bir radyusun bakalım ölçüsünü değiştirecek mi? Şurayı seçtim. Mesela buraya on beş değerini girdim. Bu şekilde de değişiklikler yapabiliyorsunuz ya da hepsini birlikte ölçülendirebiliyorsunuz. Devam ediyorum. Buradaki bölümde de ikinci radyüs özelliğini kullanmak istiyorum. Hatta şöyle yapalım. Bir tane şuradan merkez noktasıyla dikdörtgeni seçtim. Buradaki bölümde oluşturduğum radyüsü tekrar ediyorum. Radyüs komutuna girdim. Hepsi seçili. Gelip buradan on beşlik radyüs oluşturacağım. Buraya, buraya ne yapıyorum? Radyüs seçimi yapabiliyorum. İstediğim noktayı seçip ya da istediğim köşeyi seçip radyüs oluşturma işlemi gerçekleştirebilirim. Peki şöyle yapacağım. Yine merkez noktası ile dikdörtgen komutuna girdim. Ee, bu kez nesneyi parçalara ayır komutu otomatik seçilidir. Dikdörtgen komutunda ve diğerlerinde. İptal ettim seçimine. Şöyle geldim bıraktım. Bakın ortadaki çizgiler yok. Bağımsız bir şekilde ama yine merkez noktasıyla dikdörtgen komutu olarak karşımda. Tekrar radyüs komutuna girdim. Bu kez şurayı seçmek istiyorum. Bana diyor ki bir tane yarıçap değeri gir. Manuelde girebilirsiniz veya buradan da seçebilirsiniz. Ya da yarıçap yerine ne yapabilirsiniz? Eğri uzunluğu, eğri segment uzunluğu, iki nokta arası, iki nokta arasında eğri, noktadan eğime. Bakın burada seçenekler çok fazla. Çap, yarıçap, Elips yarı eksen, başlıca ve e, serbest anlamında. Metin satır uzunluğu ve obje boyutu olarak bir sürü seçenek var aslına bakarsanız. Şimdi buradan yarıçap değeri kalsın on beş dedim ve gelip sadece mouse'u ekranın üzerindeki dikdörtgen komutunun üstüne tutuyorum. E, mouse'um kare içerisindeki imlecim hangi köşeye yakınsa orada bir radyüs oluşturuyor bana. Gelip mesela şuradaki çizgiye tıkladım. Burada radyüs oluşturdu. Sonra gelip buradaki çizgiye tıkladım. Bu kez de burada radyüs oluşturdu. Peki devam edeyim. Yan tarafa toplu bir şekilde radyüs oluşturmayı nasıl yapabiliriz ona bakalım. Şuraya geldim, dikdörtgen oluşturdum. Daha sonra geldim tekrar radyüs komutuna giriyoruz. Yarıçap değeri bu sefer yirmi olsun. Ve ikinci seçenek radyüs nesneleri köşeleri tümünden seçeneğine geçtim. Ee, buradaki seçeneklerden de işlem tipi öncesinde ilkinde seçilmişti. İkincisinde tüm. Yani tümü seçilmiş olarak geldi. Ne yapabilirim? Sadece parçanın üzerinde ya da çizimin üzerine gelip şöyle kenarında beklediğinizde tıklarsanız tüm köşeleri otomatik olarak ne yapmış oluyorsunuz? Seçmiş oluyorsunuz. Mesela bir de e, şöyle bir şey yapalım. Mesela geldim şöyle böyle gelişi güzel bir şeyler oluşturayım. Yukarıya doğru dik çıktım. Şöyle geldim. Daha karmaşık bir şeyler oluşturmak istiyorum. Daha böyle dikdörtgen tarzında değil de. Sonra şöyle geldim. Şöyle çıkalım. Mesela burayı da referans alsın. Şu noktayla da birleştirdim. Tekrar radyüs komutuna girdim. Buradaki bölüme geldim. Tüm seçenekler kısmına kullanamıyorum. Neden kullanamıyorum? Kontrol Z dedim. Şöyle çizgileri geri aldım. Autoline komutuna girdikten sonra objelerin devamlı çizimini kapattım. Şöyle. Ee, başka ne yapabilirim? Şöyle oluşturalım mesela. Tekrar radyüs komutuna geldim. Şuradaki radyüs komutunun içerisinden ne yapabilirim? Tüm köşelere istediğim gibi bakın. Burada çizgi boyunu kendi algıladığı için burası ve buraya e, otomatik olarak bir radyüs ne yapmış oldu? Belirlemiş oldu. İstediğiniz karmaşıklıkta çizim oluşturup radyüs verme komutunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunu birkaç örnekle videomuzda göstermiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.